Avrupa Birliği'nin en önemli stratejik belgesi Avrupa Birliği A B Yeşil Mutabakatı. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Bununla ilgili adaptasyon çalışmaları devam ediyor. Türkiye'yi de yakından ilgilendiren bir yeni stratejik mutabakat bu. Ona ilişkin bilgileri içeren bir infografik hazırladık sizler için. Türk şirketleri için risk kadar fırsat da barındırıyor yeşil mutabakat. Çünkü uyum önemli, adaptasyon önemli ve ne kadar çabuk uyum olursa bu anlamda tüm firmaların ekonomik gelecekleri daha doğru şekilde şekillenmiş olacak. Şimdi şöyle, e, Yeşil Mutabakat Çağrısı ve dijital dönüşümü Avrupa'da salgın sonrası dönemde ekonomik toparlamayı sağlayacak ikiz dönüşüm olarak değerlendiriliyor. Bir tarafta e, dijital dönüşüm, bir tarafta da işte çevre konulu tüm başlıklar. Yeşil mutabakatla sanayiden teknolojiye, tarımdan lojistiğe, ekonomide rekabet kurallarının değişmesi bekleniyor ve Türk şirketleri için riskler de taşıyor ama aynı zamanda fırsatlar da var. Türk şirketlerinin A B'ye ihracat yaparken yakın gelecekte karbon salım kriterlerini karşılamaları gerekecek. Biz de burada hemen her programımızda aktarıyoruz. Katılan konuklarımız da bunun altını çiziyor. Buna göre Yeşil Mutabakat nedir? A B iki bin otuza kadar karbon salımını yüzde elli azaltmayı, iki bin ellide de sıfır karbon salımı hedefliyor. Bir yandan daha yeşil ve daha temiz bir dünya planlanıyor. Diğer yandan da yeni sektörler, iş alanları ve piyasalar açılacak. A B sınırda karbon düzenlemesi yaparak ithalat ve ihracatta da yeşil mutabakat kurallarını partner ülkeler için işletecek. Türkiye için önemli, önemli burası. Ve Avrupa Birliği yine dönüşümü sağlamak için bir trilyon avroluk bütçe ayırdı. Ee, özellikle rüzgar enerjisi, güneş enerjisi, bu anlamda yapılacak tüm yatırımlarda Avrupa Birliği'nin çok ciddi fon destekleri var, hibe destekleri var. Bunları da takip etme konusunda biz de sürekli hatırlatmalar yapıyoruz. Öncelikle on bir alan var. Ee, onu da hemen aktaralım. İklim değişikliğiyle mücadele birinci sırada yer alıyor. Temiz, erişilebilir ve güvenli enerji, yani yenilenebilir enerji yine çok önemli. Temiz ve döngüsel ekonomi için sanayi, enerji ve kaynak verimliliği sağlanmış binalar, sürdürülebilir ve akıllı hareketlilik ulaşım için, tarladan sofraya tarım, işte organik tarım ve bu çerçevede yapılacak tüm teknolojik çalışmalar, doğal organik çalışmalar aynı zamanda, ekosistem ve biyoçeşitlilik, sıfır kirlilik, toksiklerden arınmış çevre, araştırma altyapılarına destek için bilginin güçlendirilmesi ve vatandaşların da sürdürülebilir ve iklim değişikliğinden arındırılmış bir Avrupa'ya geçiş için bilgi ve beceri olarak hazırlanması, uluslararası işbirliği. Burada on bir öncelikli alana baktığımız zaman hemen hemen bizim de Çevre T V'de belirlediğimiz, e, ekranlara taşıdığımız, sizlerle paylaştığımız, önem verdiğimiz tüm konu başlıkları olarak göze çarpıyor. E, Türkiye ile Avrupa Birliği arasında ticaret hacmi e, yüz kırk üç milyar dolar. En altta altyazıyı kaldırırsak onu da göreceğiz. Türkiye'nin e, Avrupa Birliği ülkeleriyle ticareti bu şekilde. E, ihracatta yüzde kırk bir nokta üç ile ilk sırada Türkiye. E, Türkiye ithalatının yüzde otuz üç nokta dördünü yine A B'den gerçekleştirdi.
Türkiye'nin A B'nin toplam ihracatında yüzde üç nokta dört ile altıncı sırada, ithalatta da yüzde üç nokta yedi ile yine altıncı sırada olduğunu hatırlatalım. Yeşil Mutabakat'ın ana başlıkları bu şekilde.